Bunu yıllar önce yol kenarından almıştım. Şimdi bunu yan sehpa yapacağız beraber. Burada ölçüp biçiyorum ve ortasını işaretliyorum. Tam ortası şurası. Sıcak silikon sıkıp hemen camımı üzerine yerleştiriyorum. Camın ağırlığıyla hemen yapıştı zaten. Burada berjerimi köşeye koyup üzerine güzel bir örtü yerleştiriyorum. Şöyle bir örtü örttüm üstüne. Böyle havası değişti bence. Güzel oldu. Süsleyelim. Biraz da renk. Şimdi kendime bir kahve yapıyorum ve buranın tadını çıkaracağım. Birazdan kuyruk aromalı Türk kahvesi içeceğim. Bakar mısınız, daldırıp çıkarıyor. Yani böyle bir kedi olamaz. Bir de hiçbir şey olmamış gibi kendini sevdiriyor utanmaz.
Kuyruğuna bakar mısınız? Kahvemin içine girdi. Bu da şu kıpırdama. Sileceğim aşkım. Eteğime değme, eteğime değme, eteğime değme.
Neyse, ortalığı temizledikten sonra bu da son hali. Ben çok beğendim. Paşamın akıllılığı, usluluğu der susarım.